Halkların Demokratik Partisi grubu adına İstanbul Milletvekili Sayın Ali Kenanoğlu. Buyurunuz Sayın Kenanoğlu.
Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Tabii Ö T V'nin e, akaryakıt, akaryakıt ürünlerinde geçici olarak özel tüketim vergisinin alınmamasıyla dayanan bir önerge. Yani buradaki faydanın, zararın araştırılması, ekonomi yapacağı katkıların araştırılması konusu. Ama özelinde bu Ö T V'nin geçici süreyle de olsa e, akaryakıt ürünlerinde alınmaması talebi var bunun içinde. Biz de bu talebe katılıyoruz. Yani kesinlikle Ö T V'nin akaryakıt ürünlerinden kaldırılması gerekiyor. Şimdi Ö T V nedir? Ee, özel tüketim vergisi diye ifade edilen vergi nedir? Lüks tüketim malları ile insanlara ve çevreye verdiği zararlardan ötürü kullanımı teşvik edilmeyen ürünlerden maktu veya oransal olarak alınan tüketim vergisidir. Yani özel tüketim vergisinin amacı budur. Bu özel tüketim vergisi iki bin iki yılı Haziran ayında Avrupa Birliği ilerleme yasaları çerçevesinde, o müktesebat içerisinde çıkartılmış bir yasadır. Esasında amaç buradan gelir elde etmek değil. Yani bu vergiden bir vergi geliri elde etmek, birikim sağlamak, bundan bir e, kaynak oluşturmak falan değil. Amaç bu ürünlerin, bu ürünler neler? Bir, lüks tüketim ürünleri. İki, insan sağlığına zararlı ürünler. Üç, çevreye zarar veren ürünler. Yani bu ürün, ürünlerin kullanımını azaltmaya yönelik nedenlerle oluşturulmuş bir vergi bu. Şimdi peki bizde böyle mi oluyor? Bizde böyle olmuyor. Böyle bir amaç güdülmüyor. Ha, bir vergi kalemi yakalanmış. Acaba biz buradan ne kadar e, artı değer alırız, ne kadar hazineye para aktarırız? Dert buna dönüşüyor bizde. Öyle düşünün, doksan dokuz depreminde özel iletişim vergisi çıkartılıyor. Deprem hasarlarını, onun oluşturduğu felaketleri giderebilmek için geçici amaçla oluşturuluyor. E ne oldu sonra? Bu devam ediyor, kalıcı hale getiriliyor ve bunu bir e, hazineye katkı olarak değerlendiriliyor. Vatandaştan toplanan bir vergi kalemi haline dönüştürülüyor. İşte özel tüketim vergisi de böyle bir şey yani. Esasında bunun bir gelir amaçlı e, düşürülmemesi gerekirken bu hale getiriliyor. Şimdi biz e, şunu söylüyoruz, diyoruz ki yani akaryakıttan e, Ö T V alınmasın. Niye bunu söylüyoruz? E, çünkü artık akaryakıt meselesi yani hayatın her alanını etkileyen bir şey. Ya siz e, tarımdan e, tarımdaki e, mazot e, maliyetlerinin artması bütün tarımsal ürünlerinin maliyetinin artması anlamına geliyor. Vatandaşın yediği ekmek, tükettiği her türlü gıda, zorunlu olarak hayatta kalabilmesi için tüketmesi gereken her türlü gıda ürünü Fiyatını etkiliyor çünkü bunlar. Dolayısıyla buradan ne yapılması lazım? K D V alınmaması lazım. Mazottan, e, akaryakıt ürünlerinden, bunlardan ÖTV alınmaması gerekiyor. Eğer siz dünyadaki Brent petrolün fiyatı arttı ve işte dünya genelinde e, ekonomik seyirden dolayı, işte savaştan dolayı ve benzeri nedenlerden dolayı e, mazota, benzine zam yapmak zorunda kaldı. Bunu açıklıyoruz, bunu böyle söylüyorsunuz. E tamam da ÖTV'yi almak zorunda mısınız? K D V'yi almak zorunda mısınız? Madem maliyet artıyor, bunu vatandaşa yansımasını azaltmak için devlet kendi imkanlarını kullanır ve buralardan fedakarlık yapar. Şimdi bunlar yapılıyor mu? Yok. Şimdi bu gece yine zam yapılacak ve yirmi dört liraya çıkacak mazot. yirmi dört lira. Her seferinde e, arabaya biniyoruz, her e, mazot aldığımızda e, fiyatların arttığını görüyoruz. Dolayısıyla bütün bu imkanların vatandaş lehine, halkın lehine e, kararlar haline dönüştürülmesi gerekiyor ve ÖTV'nin kaldırılması gerekiyor. K D V'nin kaldırılması gerekiyor akaryakıt ürünlerindeki e, halkımız da daha ucuz bir şekilde ürünlere ulaşabilsin. Teşekkür ediyorum.